Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniğinde ilk karaciğer radyoterapi uygulaması başarıyla gerçekleştirildi. Elazığ ve bölge illerine hizmet sunan Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi hizmetlerine bir yenisini daha ekledi. Uluslararası katılımcıların da dahil olduğu Multidisipliner Karaciğer Tümör Konseyi tarafından alınan karar doğrultusunda hastanenin radyasyon onkolojisi uzmanı Doktor Ahmet Kuru tarafından tedavisi planlanan hepatoselüler karsinom tanılı Fethi Durgun'a beden radyoterapisi uygulaması yapıldı. Şanlıurfa'dan gelen bir hastaya kliniklerinde ilk kez karaciğer stereotaktik beden radyoterapisi uygulaması yaptıklarını belirten Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi Radyasyon Onkolojisi Kliniğinde görevli Radyasyon Onkolojisi uzmanı Doktor Ahmet Kuru, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Karaciğer Transplantasyon Ekibi öncülüğünde toplanan ve uluslararası katılımcıların yer aldığı Multidisipliner Karaciğer Tümör Konseyi'nde alınan karar doğrultusunda hastamız Fethi Durgun'a kliniğimizde tedavi planlaması yapıldı. Hepatoselüler karsinom tanılı hastamıza yaptığımız tetkiklerin ardından beş seans olarak stereotaktik beden radyoterapisi tedavisini planladık. Hastamıza ilk seansını uygulayarak tedavi sürecini başlattık. Süreçte hastamızın takiplerini yaparak tedavi programını planladığımız şekilde uygulamaya devam edeceğiz şeklinde konuştu. Uzman Doktor Ahmet Kuru, sonuçlar tümörlerin lokal kontrollerini sağlamada mükemmeldir ve bu teknik ve tedavi edilen hastalarda uzun süreli sağ kalım sağlanabilmektedir dedi. Radyasyon onkolojisi uzmanı Doktor Kuru, kliniklerinde kullandıkları cihazın en son teknoloji ürünü olduğunu, bu cihazın ve kliniğin fiziki yapısının yüksek kalitede sağlık hizmeti sunmalarında büyük bir avantaj sağladığını ifade etti.